Yeni EYT müjdesi verildi. 1999 sonrası işe girişi olanlar erken emekli olacak, torba yasa ile TBMM'den geçecek erken emeklilik detayları belli oldu. Erken emeklilik kapısı milyonlarca kişi için bir kez daha açılıyor. 8 Eylül 1999 sonrası sigortalı olanlar için büyük müjde az önce geldi, erken emeklilik hayali kuranlar sevinçten bayram edecek. SSK ve Bağ-Kur'lu çalışanları için tam 8 yıl erken emeklilik içeren yeni kanun teklifi torba yasa ile TBMM'ye geliyor, yeni torba yasa ile oylanacak olan kanun teklifinin TBMM açılır açılmaz geçmesi bekleniyor. Peki yeni erken emeklilik yasası kimleri kapsıyor? Yeni yasa ile kimler erken emekli olacak? Son dakika erken emeklilik detayları haberimizde. Yaş şartı olmadan erken emeklilik müjdesi geldi. 8 Eylül 1999 sonrası SGK girişi olanlar da artık EYT kapsamına alınıyor. Prim eksiği olan Bağ-Kurlular başta olmak üzere milyonlara müjdeli haber az önce duyuruldu. İkinci torba yasa ile TBMM'ye gelmesi beklenen erken emeklilik düzenlemesi hemen oynanacak ve geçecek. Yaklaşık 4 milyon kişinin yeni yasadan faydalanarak emeklilik dilekçesi vereceği tahmin ediliyor. Erken emeklilik yasasından faydalanacak kişiler arasında 1999 sonrası sigortalı olanlar, EYT'de prim eksiği olanlar, staj ve çıraklık sigortası mağdurları, ev hanımları olacak. Peki yeni emeklilik yasasının detayları neler? Yeni emeklilik sistemi ile erken emeklilik şartları neler? İşte son dakika erken emeklilik düzenlemesinin detayları. Erken emeklilik hakkı yeniden geliyor. Emeklilikte yaşa takılanlar, EYT için yeni gelişmeler ortaya çıktı. Yeni Asır'dan Faruk Erdem, EYT yasasından yararlanma kriterlerini ve süreçleri açıkladı. İşte EYT hakkında merak edilenler. EYT yasasının gerekliliklerini anlatan Yeni Asır'dan Faruk Erdem, emeklilikte yaşa takılanların, EYT hakkıyla emekli olmaları için hangi şartları taşıması gerektiğini açıkladı. Yapılan açıklamalara göre, EYT yasasından faydalanmak isteyenler için 8 Eylül 1999 tarihi ve daha öncesinde sigortalı olarak çalışmış olma koşulu bulunuyor. Emekli sandığı ve Bağ-Kur kapsamında prim ödemiş olanların durumu da değerlendirilen haberde, SGK'lılarda işe giriş tarihine göre 5000 ile 5975 gün arasında prim ödemesi gerektiği ve erkekler için 25, kadınlar için ise 20 yıllık bekleme süresini tamamlamanın yeterli olduğu ifade edildi. Ancak, emekli sandığı ve Bağ-Kur'da prim ödemiş olanlarda ise erkeklerde 25 yıl, 9000 gün, kadınlarda ise 20 yıl, 7200 gün prim ödemesi yeterli olmuyor. Bu şartları yerine getirenler yaş şartı olmadan emekli olabilecekler. İşe giriş tarihine dikkat. Haberde, 8 Eylül 1999 öncesinde sigortalı olanların yaş şartı olmadan emekli olabilecekleri belirtildi. Bu şartları ne zaman tamamlarsa, o tarihte yaş şartı olmadan emekli olabilecekleri vurgulandı. Bu kapsamda şartları tamamlamayı bekleyenlerle birlikte yaklaşık 4,5 milyon EYT'nin emeklilik hakkına kavuşması öngörülüyor. Ancak, bazı EYT başvurularının hala sonuçlanmadığına dikkat çekilen haberde, bu durumun farklı nedenlere dayanabileceği ifade edildi. Kuruma borcu olanlar, farklı kurumlarda hizmetleri olanlar veya başvuru sırasında eksik evrak sunanlar gibi çeşitli faktörler işlemlerin gecikmesine yol açabiliyor. Emekli olabilmek için prim ve yaş şartlarının yanı sıra hizmet birleştirme işlemlerinin de doğru bir şekilde gerçekleştirilmesi gerektiği vurgulandı. Eksik prim günleri veya yanlış kayıtlar, emeklilik başvurularının reddedilmesine yol açabiliyor. Son olarak, EYT sürecini takip edenlerin E-Devlet veya çağrı merkezi Alo 170 üzerinden durumlarını sorgulayabilecekleri belirtildi. Hem eksik prim günleri hem de Bağ-Kur tesciliyle ilgili sorunların buradan kontrol edilebileceği ve bilgi alınabileceği vurgulandı. Başvuruların sonuçlanmaması durumunda ise ilgili SGK müdürlüğüne gidilerek detaylı bilgi alınabileceği aktarıldı.